Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber retreeb projesinin airdrop'una katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığımızda Twitter'da yaklaşık 48.000 takipçileri var ve ta 9 Mayıs'ta kendi SocialFi görevlerini duyurdular. Fakat ben bugün gördüm ve şu an mesela saat 11.30 civarında, yaklaşık yarım saat sonrasında büyük ihtimalle bu videoyu kanala yüklüyor olacağım. Şu anda baktığımda yaklaşık 15-16 saat sonrasında bu görevler sayfasında bir sayaç var ve o bitecek. Büyük ihtimalle o görevlerin bitiş sürecidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla erkenden hızlı bir şekilde videoyu görür görmez yapmanızda fayda var. Burada 10.000 kullanıcıya ulaştıklarını söylemişler ayın 24'ünde, 2 gün öncesinde. Dolayısıyla hani airdrop'un içerisinde çok az kişi var. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Tokenları zaten listeli, token fiyatını burada görüyorsunuz. Market cap'i de 6,5 milyon dolarmış yaklaşık olarak. Şimdi gelin airdrop sürecine geçelim. Buraya geldikten sonrasında ben zaten açıklamada linki bırakıyor olacağım. Davet kodunu da aynı şekilde şu an ekrana da yazıyorumdur. Zaten gelir gelmez sizi direkt olarak bu ekrana atıyor. Hani Early Access diyor ve davet kodunu istiyor. Davet kodu olmadan sanırsam olmuyor. Buradan skip olayı var ama skip geçince izin vermiyor bağlanmanıza. Davet kodunu girdiğinizi varsayıyorum. Ondan sonrasında access diyorsunuz ve bağlanmış oluyorsunuz. Ondan sonrasında sağ üstten cüzdanınızı bağlamanız lazım. Buradan hemen MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Geldim. Sonraki dedim, bağla dedim. Sonrasında beni Ethereum ağına geçirmek istiyor. Ethereum ağına geçtim. Geldik, yüklensin hemen. Ağı değiştir dedim ve Ethereum mainnet'e geçmiş olduk. Ondan sonrasında burada gördüğünüz gibi Starter Quest kısmı bizim için açıldı. Buraya Enter dedikten sonrasında burada klasik SocialFi görevlerini aslında tamamlıyor olacağız. Tabi açılabilirse. Şu an geldi. Burada gördüğünüz gibi ilk görev zaten cüzdan bağlama. Az önce farkına varmadan yanlışlıkla ilk görevi yapmış olduk. İkinci görev Twitter bağlama. Twitter bağlayacağınız hesabınız 14 günden uzun olmalı diyor. Yani 14 günden önce açılmış olmalı. Öyle söyleyeyim. Connect dedikten sonrasında bizi Twitter'a atacak ve direkt uygulama izin ver deyip bağlayacağız. Bunu da büyük ihtimalle şey için yapmışlardır. Hani herkes yeni hesap açıp da bağlanmasın diye durmadan. Buradan ondan sonrasında followlamamızı istiyor kendi Twitter hesabına. Geldik. Klasik SocialFi görevleri aslında. Çok zor bir şey yok burada. Geldik, sonrasında verify deyip bunu doğrulamasını bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bunu da doğruladı ve bize puanımızı verdi. Sonrasında bir tane like etmemizi istiyor. Geldim, büyük ihtimalle airdrop duyurusunu like'lamamızı istiyor. Geldik, gördüğünüz gibi airdrop confirmed diye buraya yazmışlar. Ta kaç ayın 3'ünde yazmışlar. Biz yeni gördük. Keşke en baştan görseydik. Ama zaten yapacağımız işlemler aynı. Geldik, beğendikten sonrasında buradan verify'e tıkladık. Aynı şekilde 10 saniyelik bir sayaç veriyor ve bu 10 saniyelik sayacın sonrasında da Bizim görevi yapıp yapmadığımızı doğruluyor. Bilerek kesmemek için konuştum burayı. Siz de görün diye, gördüğünüz gibi direkt doğruluyor zaten. Bu retweet'te de gene aynı şeyi yapacaktır büyük ihtimalle. Geldik, aynı duyuru retweet ettirecek bize. Şuradan bu sefer yeniden gönder dedik. Kapattık. Verify dedik. Bir ve gördüğünüz gibi bunda direkt olarak doğrulamış oldu. Ondan sonrasında retweet ile alakalı bir tane tweet atmaya yönlendiriyor bizi. Zaten tweet'i direkt kendisi yazıyor gördüğünüz gibi. Gönder demeniz yeterli olacaktır. Bu zaten son tweet'e bakıyor. Geldim, verify dedim. Bu arada görüyorsunuz şurada bir sayaç var. 13 saat kalmış. 13 saatlik bir sayacımız var. Bunu da bu arada tamamladık bu arada. 13 saatlik bir sayacımız var ve bittikten sonrasında büyük ihtimalle farm dönemi bitecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi tebrikler, starter questlerini tamamladın diyor. Next quest dedikten sonrasında bir sonraki aşamalar açılıyor. Şimdi buraya girdiğinizde öncelikle davet etme kısmı var. Burada davet konusunda bir sınır olmaması gerekiyor. Ben zaten açıklamaya bırakıyorum. Zaten projenin bitmesine az kalmış. Direkt açıklamadaki linkten girin, daveti onaylayın, geçin, hiç boş yere uğraşmamış olursunuz. Ondan sonrasında şuraya geri geldiğimizde token quest'leri var. Enter dediğinizde buraya kendi token'ından stake ederek şey kazanabiliyordunuz. İsmi nedir? Token kazanabiliyordunuz. Haftalık olarak gördüğünüz gibi şuradaki görevde de haftalık olarak size o kazandığınız tokenları veriyordu. Fakat şu anlık şey oldu diyebilirim. İsmi nedir? Geçti diyebilirim. Çünkü haftamız kalmadı artık, 13 saatimiz kaldı. Sosyal görevleri yapmamız yeterli olacak. Burada bir şey bize like'latıyor. Bakalım like yaptığımızda, beğendiğimizde bize şey verecek mi? Puan verecek mi? Eğer verirse bunu da alalım, bedava puan. Neden almayalım? Bu büyük ihtimalle şeydir. O yakmayla alakalı attıkları postu beğendirdi az önce bize. Bunu birazdan repost ettirecek. Belli bir miktar puan verirse ne ala, 1400'de aynı puan veriyor. Güzel. Bunu da yapalım o zaman. Bunu görmemiz iyi oldu. Ben bunu sadece haftalık claim sanıyordum da öyle değilmiş. Geldik, yeniden gönderdik. Zaten görüyorsunuz, beğeni retweet'ten katılımcıyı anlayabilirsiniz. Çok az katılımcısı var. Geldim, verify dedim. Hani bu yüzden girip de şu sosyal görevleri yapmanızda fayda var. Zaten topu topu maksimum 3-4 dakikanızı alacak bir işlem. Girin yapın, zaten son günü. Ne olacak, nasıl claim edeceğiz, bunlar hiç bilmiyorum. Zaten ben projeyi gördüm. Direkt olarak videosunu çektim. Çünkü bitmiş, yani bitmek üzere proje. Hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmak için videosunu direkt olarak çektim. Şuradaki görevleri bitirdik diye düşünüyorum. Buradaki görevler aynen bitti. Buradakiler zaten bitti. Davet olayı bu zaten. Burada da token stake ettiriyor bize. Stake zaten yapamadığımıza göre bunda işimiz yok. Buradan open desek acaba gitsek, işlem yapmasak bize puan verir mi? Hiç sanmıyorum ama bir deneyelim gene. Şunları mesela tek tek tıklayayım.
Verify diyelim. Yok, aynen onaylamıyor gördüğünüz gibi. Yapmadığımızı görünce direkt olarak reddediyor. Bakalım şunu onaylayacak mı? Gene sanmıyorum ama hani bu tarz sistemlerde bazen bug olabiliyor. Yok, aynen gördüğünüz gibi swap işlemi yapmamışsın dedi. Bug var mı diye denedik. Bug yokmuş demek ki. Güzel. Buradan dönüp baktığınızda 1900 adet puan toplamış olduk. Buradan normalde klasik SocialFi'de yapabiliyor musunuz? Eğer yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Hani işte beğeni, retweet aldığınız beğeni retweetler size şey yaptırıyormuş. Puan kazandırıyormuş. Onun dışında zaten şu anda bu projede fazla bir şey yok. Nasıl claim edeceğiz, daha sonrasında neler yapacağız vesaire. Bunları şu anlık bilmiyoruz. Daha açıklamadılar. Ben çünkü Twitter'larından sadece baktım ve Twitter'larında bir açıklama göremedim. Büyük ihtimalle şu sayaç bittikten sonrasında bir şeyler söylerler diye düşünüyorum. Bu yüzden kendilerinin Twitter'larında sizin de takip etmenizde fayda var. Ben zaten takip edeceğim ama hani kendinizle aklınıza takılan sorular için kendi Twitter'larını takip edebilirsiniz. Zaten buraya gelip Türkçe'ye çevir dediğinizde direkt olarak bütün gönderileri Twitter kendisi çeviriyor. Onun dışında zaten burada dediğim gibi başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bütün linkleri açıklama bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.